Evet arkadaşlar. Bir tane baraküda geldi bana. Tam gidiyorduk eve.
Evet. Evet, hayır. Şöyle dön. Dön. Hayır. Dön. Balığa doğru dön. Heh. Şimdi nereden geliyor? Şöyle dön.
Buradan. Aha geldi.
Yavaş. Dur. Dur, dur, dur. Çok büyük, çok büyük, çok büyük.
Oo.
Çok büyük. Geri geri git, geri geri git. Havaya kaldırma sakın. Geri geri git.
Olur. Şu.
Şöyle, şöyle çek.
Çok. Oh.
Oha! Çekil önümden, çekil önümden.
Çüş.
Önümden çekil. Oha!
Ben yakaladım.
üç kilo.
<laughs> Ah, Derya.
Harika.
Harika.
Evet, tamam. Evet. Bez nerede?
Burada.
Ver bezi.
Ah.
Çok güzel, çok güzel, harika. Durdur kamerayı. Kamerayı durdur.
Durun arkadaşlar.
Hemen anne.